Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Crypto Aty yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar e, Bitlo borsasının güzel bir airdrop'u var. Bu airdrop'tan e, yatırımsız yararlanacağımız, hatta referanslarla da güzel kazanabileceğiniz için tekrar bir paylaşım yapayım, hatırlatayım dedim. E, kampanya arkadaşlar hiçbir şekilde duyurularda falan reklam şeklinde paylaşılmadı. Canlı desteğe sorursanız benim gibi kampanya hakkında detayları alabilirsiniz. Kampanyada K Y C şartı yok arkadaşlar. E, referans linkiyle her kayıt olan kullanıcıya üç Rose token veriyor. E, referansın, yani sizin referansla birisi kayıt olduğu zaman ayrıyetten iki Rose token alıyorsunuz. Bu yüzden dolayı e, K Y C şartı olmadığı için güzel referanslar yapabileceğinizi düşünüyorum. E, kanalda en kötü on referans yaparsınız arkadaşlar rahat bir şekilde. Şimdi canlı destekten Hatice Hanım'a sorduk. E, yedi yirmi bir Şubat tarihleri arasında kayıt olanlar e, yararlanabiliyor. Şimdi detaylar şu şekilde arkadaşlar. Siz de Bitlo canlı destekten sorabilirsiniz. Bitlo bir Türk borsası arkadaşlar. yedi yirmi bir Şubat tarihleri arasında Bitlo referans linkinizle sevdiklerinizin üye olmasını sağlayın. Sizin adınıza onlara üç, üç Rose, size iki Rose diyelim. Kampanya şartları arkadaşlar, referans linki ile yeni kayıt olan kullanıcılar ve onları davet eden kullanıcılarımız yararlanabilir diyor. Davet eden davet eden kullanıcılarımıza yeni kayıt olan T C K N dedi arkadaşlar. T C kimlik numarasıyla e, kayıt olduğunuz için başka şekilde kayıt olamıyorsunuz. K Y C şartı yok ama T C kimlik numaranızla kayıt oluyorsunuz. Kayıt olanlara da iki, e, yani referanslarınızdan iki Rose, her referansınızdan direkt kayıt olduğunuz zaman da üç Rose hediye bakiyeler yirmi iki Şubat tarihinden itibaren ilgili hesaplara, kullanıcıların hesaplarına tanımlanacaktır arkadaşlar. Şimdi öncelikle Bitlo borsasını inceleyelim. Şimdi Bitlo borsası arkadaşlar gördüğünüz gibi arayüzü bu şekilde. İlk kayıt olduğunuz zaman referans numaram burada yazar. Direkt linkten tıkladığınız zaman buraya ekran açılacak. Adınızı soyadınızı doğru girin. T C kimlik numaranızı doğru giriyorsunuz. Ee, buraya bu şekilde kayıt oluyorsunuz. Başka K Y C yapmanıza gerek yok. Ee, Bitlo borsasında gördüğünüz gibi coin olarak bayağı bir coin var. Yani zengin bir portföy var. Ee, şirket bilgilerini incelediğimizde vergi dairesi, Zincirlikuyu, işte vergi kimlik numarası, sicil numarası ve elli milyon T L sermaye ile başlamışlar arkadaşlar. Telefon numaralı, telefon numaraları yedi yirmi dört Türkçe canlı destek, ee, her şekilde bunların hepsi var arkadaşlar. İşte biz kimiz, neden bitlo nokta com, e, iki bin on sekiz Haziran ayında kripto para alım ve satım işlemlerine açılmış arkadaşlar. Vizyon, misyon, işte ortaklar, bunların hakkında tüm bilgilere e, ulaşabilirsiniz ama bizi ilgilendiren kısım alacağımız e, her referans başı alacağınız, yani referans başı altmış sent alacaksın. Kayıt olduğun zaman da bir dolara yakın ücret alıyorsun. Bence e, şu an zaten Oasis Network yani Rose bayağı bir düşüşte olduğu için Hold edebilirsiniz veya direkt referanslardan kazanabilirsiniz. Bu e, size kalmış arkadaşlar. Benim önerebileceğim bir airdrop. Çünkü bu airdrop'ta direkt e, referanslardan K Y C şart istemediği için güzel kazançlar elde edeceksiniz. E, burada aldığınız yirmi iki Şubat'tan sonra aldığınız roseleri de ister buradan banka hesabına çekersiniz. Şöyle göstereyim onu da. Akbank, Vakıfbank ve Ziraat Bankası ile anlaşmalı arkadaşlar. Buradan yedi yirmi dört havale işlemi yapabiliyorsunuz. Ee, Bitlo kampanyası bu şekilde. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar anlamıştır. Ee, borsayı da inceleyebilirsiniz. Direkt kampanyaya da canlı destekten sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece size e, gösteriyorum. Bunun haricinde e, şöyle kanalıma incelediğiniz zaman KuCoin'in e, yeni üyelere özel beş yüz U S D T'ye varan bonus verdiği bir gizemli kutu var. Buradan arkadaşlar referans linkimden kayıt olursanız bu e, videoyu da izlerseniz belki buradan da güzel bir şeyler yakalayabilirsiniz. Onun haricinde Crypto Aty YouTube kanalımla geldiğiniz zaman P M X'in toplam yirmi altı dolar bir sekiz dolarlık bir e, testleri var. Bunların hepsinin cevabını verdim. Vadeli de burada güzel kazançlar elde eden arkadaşlarımız oldu. P M X'i kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. P M X borsasının şöyle göstereyim. E, kullanıyorum ben. Yeni kayıt olan üyelere özel hatta şu an bir yirmi dolar ekstradan verdiği bonus var. Burada K Y C şart arkadaşlar. P M X'in kampanyalarını kaçırmayın. Ve P M X'e benim referansımla kayıt olan arkadaşlar e, Twitter'da sabitlediğim bir link var. Bunu R T edip açıklamaya Telegram ve e, P M X I D'lerini attıkları zaman e, çekilişimize katıyorlar, katılacaklar. iki yüz elli dolar da buradan veriyoruz. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız e, çok sevinirim. Videoya da size zahmet like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.